Barış ve Demokrasi Partisi grup önerisinin aleyhinde son söz Diyarbakır Milletvekili Sayın Mehmet Galip Ensarioğlu'na aittir. Buyurun Sayın Ensarioğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. 28 Aralık tarihinde meydana gelen 34 vatandaşımızın vahim bir şekilde yaşamını yitirdiği olay hepimizi acıya boğmuştur. Tabii bu mesele yalnız başına bizim BDP'nin, CHP'nin veya MHP'nin değil, bütün Türkiye'nin meselesidir. Ama biz iktidar olarak hiçbir zaman bu sorumluluktan kaçmadık ve bu olayın üstünün örtülmesini bir yana bırakın, açığa çıkartılması ve hesabının sorulması ile ilgili her türlü girişimi anında yaptık. Şimdi bizlerin itirazı asla BDP'nin, CHP'nin veya başka bir muhalefet partisinin bizi eleştirmesine değil. Dinle söylüyorum.
Sayın Kaplan lütfen. Sayın Kaplan lütfen.
Biraz dinleyin, biraz dinlerseniz.
Sayın Kaplan lütfen.
Değerli arkadaşlar, bizler bu dinliyorlar, sizi de dinliyorlar, bütün Türkiye bizi de dinliyor. Sen de dinlersen ne dediğimi anlayacaksın benim. Bir dinle de ne dediğimi sen de anla benim.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Böyle laf atarak işi bir yere götüremezsiniz. Bu tavırla da bir yere götüremezsiniz. Değerli arkadaşlar, BDP tabii ki bizi eleştirecek. Bu olayla ilgili tabii ki konuşulması gereken, söylenmesi gereken her şeyi hepimiz konuşacağız. Biz bundan istifade ederiz. Muhalefetin bizi eleştirmesinden de istifade ederiz ve bu demokrasinin bir gereğidir. Bildiğiniz bir şey varsa, bizim üstünü atladığımız, bizim ihmal ettiğimiz bir şey varsa gelin burada söyleyin. Ama kalkıp da bu olaya bizim itirazımız sizin üslubunuzadır. Yoksa şeyinize değil, bu olayı dile getirişinize olamaz tabii ki. Değerli arkadaşlar, bir sabretsen 26 günde geçse, 2 ayda geçse bu olayı çıkarmak hepimizin boynunun borcudur. İktidarımız bu işten hiçbir zaman imtina etmemiştir ve iktidarımız sorumluluktan kaçmamıştır. Hem maddi olarak hem manevi olarak bütün sorumluluk bizim boynumuzdadır. Bunun üstesinden gelmesini biliriz. Bunların, Kürtlerin ve bütün vatandaş, değerli arkadaşlar, çıkıyorsunuz ama bu şekil olmaz ki. Burada dinlemek zorundasınız. Bir dinleyin. Bir dinleyin değerli arkadaşlar. Bugün hangi hükümet var? Çıkıp burada diyorsunuz ki KCK ile ilgili meseleyi anlatırken Susurluk dönemine rahmet okuttu diyorsunuz. Değerli arkadaşlar, Susurluk dönemine rahmet okutuyorsunuz demek ya vicdanınızda bir sıkıntı vardır ya hafızanızda bir sıkıntı vardır. Hiçbir zaman bugünkü hükümetle diğer hükümetleri nasıl karşılaştırırsınız? Dün köy yakan, dün adam öldüren, dün katliam yapan, dün öldürdüklerini infaz edip öldürdüklerini gömen bir iktidar vardı. Bugün, dün adam öldürülenleri bugün yeryüzü, yer alt... Değerli arkadaşlar, bugün Dersim'in hesabını soran bir iktidar var. Belgelerini ortaya çıkaran bir iktidar var. 12 Eylül darbesinin iktidar hesabını soran bir iktidar var.
Sayın milletvekilleri lütfen.
28 Şubat'ın hesabını soran var. Temizöz davası var. Geçmişte bölgede bir güne bir gün, bir güne bir gün Temizöz davasına sahip çıktınız mı? Temizöz davası tamamen bölgedeki katliamların bir davasıdır. Bir güne bir gün Temizöz davasında gidip orada oturdunuz mu? Oturmadınız. Balyoz davası var, Ergenekon davası var. Hayata dönüşlerle ilgili 30 sene cezaevinde 30'un üzerinde insanımız katledildi. Bu iktidar bunun hesabını soruyor. Diyarbakır cezaevindeki mezalimin hesabını yine bu iktidar soruyor. Köy yakmalardan yakılan köylülerin tazminatını ödeyen bir iktidara geldik. Değerli arkadaşım, Dobroski'nin hesabını kimse size vermeyecek. Dobroski'nin hesabını biz soracağız biz. İlk günden beri Dobroski'nin üstünün örtülmeyeceğini, Dobroski ile ilgili her türlü hadisenin araştırılacağına dair teminat veren Sayın Başbakan'dır.
Sayın Kaplan lütfen.
Ve idari soruşturma, adli soruşturma başlatmıştır. Hem Diyarbakır Savcılığı hem Uludere Savcılığı idari gerekli soruşturmaları başlatmıştır. İdari soruşturmayla ilgili Şırnak Valiliğinden tutun Başbakanlığa kadar bütün idari soruşturmalar yapılmaktadır. Değerli dostum, biz bir işi çözmeye çalışıyoruz. Bir işi çözmeye çalışıyoruz, örtmeye değil. Değerli arkadaşlar, ben bu iktidarın bir mensubuyum.
Sayın Kaplan rica ediyorum.
Değerli arkadaşlar, dünkü kemikleri bugün biz çıkarıyoruz. Yer altından silahları biz çıkarıyoruz. Yer altındaki bütün örgütleri biz deşifre ediyoruz. Çetelere ve örgütlere karşı mücadele eden bir iktidara bir şeyin üstünü örtüyorsunuz demek biraz vicdansızlık değil mi? Eğer biraz sabredin bakalım, bu işlerin cevabı verilmezse, bunun hesabı sorulmazsa gel beraber burada biz soralım seninle. Ama biraz sabredin bakalım. Üslubunuz bir işi çözen bir üslup değil. Kusura bakmayın. Yoksa ben senden daha fazla duyarlıyım bu meseleye. Hiç böyle Hiç böyle şey de yapmayın. Sen vazgeçsen de ne Kürtlerin haklarından, ne yaşanan mezalimden, ne faili meçhul cinayetlerden, hiçbir şeyin ortaya çıkarılmasından ve hesabının sorulmasından biz vazgeçmeyeceğiz. Biz bu işi siyaseten de yapmayacağız. Bu ölümlerden, bu kandan hesap kitap yapanlar, siyasi çıkar elde etmek ahlaksızlıktır. Bizim adımıza da herkes adına da ahlaksızlık. Hiçbir siyasi çıkar gözetmeden vicdani sorumluluk içinde bunun gereği neyse bunu yapacağız. Bunu bu milletin önünde söz veriyoruz. Sayın Başbakan her gün çıkıp söz verdiği halde bunun üstü örtülecekmiş gibi sadece tazminatla bu işin üstü örtülecekmiş gibi söylüyorsunuz.
Sayın Kaplan lütfen. Sayın Kaplan lütfen.
Tazminat ödenmediği zaman veyahut da 23 milyar resmi rakamlar olduğu zaman bu rakam az diyorsunuz. Tazminat ödenmeli diyorsunuz. Tazminat ödendiği zaman da Sayın Başbakan kendi ödeneğinden 100 milyar da üstüne eklediği zaman buna kan parası diyorsunuz. Bu kan parası değil değerli dostum. Artı biz orada ayıptır, size ayıptır. Biz orada taziye geldiğimizde kalkıp şimdi bu kürsüde diyorsun ki, öldürdüğün adamın taziyesine gelemezsin diyorsun. Bu laf bir şeyi çözmez. Öldürdüğün adamın. Peki Batman'da bombalanan insanın öbür gün taziyesine giden siz değil misiniz? Tabii ki gideceğiz. Biz bu ölümlere karşıyız, siz de karşısınız. Siz de karşısınız. Siz de gitmek zorundasınız, biz de gitmek zorundayız.
Sayın Kurt rica ediyorum.
Bizim sorumluluğumuz şiddeti ortadan kaldırmaktır. Bizim sorumluluğumuz Türkiye'de Kürt sorunu dahil bütün sorunların çözümü için bu işin uygun çözüm ortamını sağlayacak stabil ortamı oluşturmaktır. Kürt sorunu çözümünü silahtan arındırmaktır, şiddetten arındırmaktır. Bu ölümlerin yaşanmamasını sağlamaktır. Bu Kürt sorunu çözülmediği müddetçe, Kürt sorunu çözülmediği müddetçe, bu şiddet sürdüğü müddetçe bu ölümleri biz daha çok göreceğiz. 40 bin, 50 bin insan öldü bugüne kadar. Bu insanlar bugüne kadar dün nasıl yapılıyordu biliyor musunuz? Dünle kıyaslıyorsunuz. Dün 34 tane insan öldürülseydi üzerine birer keleş atarlardı. Çatışmada teröristler öldürüldü derlerdi. Bugün bunun hesabını soran bir iktidar var. Benim ilçemde Dicle'de Hüseyin Aksal diye bir deliyi öldürdüler. Bütün Dicle'nin tanıdığı bir deliyi öldürdüler. Götürüp üzerine bir keleş attılar. Çatışmada PKK'li öldürüldü dediler. Geçmişte biz yüzlerce böyle bir vakayı yaşadık. Yani yanlışlıkla veya bilerek öldürülen sivillerin üzerine keleş atıp biz bunları çatışmada öldürdük diyen iktidarların dönemi vardı. Bugün bu olayda ihmali olan, kasıtı olan, kusuru olan kim varsa bu askeri yetkili olur, bu sivil yetkili olur. Bu ortaya çıkacaktır. Bu ortaya çıkarılacaktır. Bunun hesabı sorulacaktır. Siz de görüp mahcup olacaksınız. Onu da söyleyeyim size. Hepinize saygılar sunuyorum.